Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü masal saatimiz başlıyor. Hazır mısınız? Bugünkü masalımız sevgili Ceyda bütün arkadaşımızın en çok sevdiği masallardan olan Karlar Kraliçesi masalı. Haydi başlayalım. Bakalım nasıl bir masalmış. Ben masamıza başlarken siz de abone ol tuşuna basıp beğenmeyi unutmayın. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzaklarda büyük bir kentte iki küçük çocuk varmış. Bunlar birbirleriyle arkadaşmış. Ancak birbirlerini kardeş gibi severlermiş. Birinin adı Kay, diğerinin adı Gerda'ymış. Bunlar sürekli oynar, hiç ayrılmazlarmış. Gerda'nın bir de büyük annesi varmış. Büyük annesi çok sayıda masal bilir, sırası geldikçe anlatırmış. Bir gün kay ve yerde oynarken büyük anne onlar yanına çağırıp Çocuklar bugün size yeni bir masalım var. İsterseniz gelin anlatayım demiş. Çocuklar büyük annenin yanına koşup can kulağıyla masalı dinlemeye başlamışlar. Büyük anne çocuklara kışın her tarafı kaplayan beyaz örtüsüyle ünlü karlar prensesinin masalını anlatmış. Çocuklar büyük annenin anlattığı masalı dinlemişler. Daha sonra yatıp uyumuşlar. Ertesi gün her taraf karlarla bembeyaz kaplanmış. Çocuklar sokaklara dökülüp başlamışlar kızaklarla kaymaya. O sırada oradan kocaman bir kızan geçtiğini görmüşler. Kıza bir düzine beyaz geyik çekmekteymiş. Çocuklar hemen bu büyük kızağın arkasına takılmışlar. Bir süre kaydıktan sonra çocukların çoğu kıza bırakıp geri dönmüşler. Yalnız kay kıza bırakmamış. Bu sırada Kent'ten de oldukça uzaklaşmış olduğunu farkında değilmiş. En sonunda kızak kendiliğinden durmuş. Kızaktan beyaz pelerinin içerisinde karlar kraliçesi inmesin mi? Kay, karlar kraliçesinin büyük annenin masalında dinlediği kraliçe olduğunu anlamış. Karlar kraliçesi Kay'a ''Çok üşümüşsün, gel yanıma otur.'' demiş. Kay, karlar kraliçesinin yanına oturup onun verdiği pelerine sarılmış. Bir an düşmesi geçmiş. Karlar Kraliçesi de yanında uyuyakalan çocuğu alıp şatosuna götürmüş. M' Karlar Kraliçesi yakaladığı çocukları şatosuna götürüp buzla kaplarmış. Kayda bu şekilde buzdan bir heykelecik yapıvermiş. Kentte ise Kaydan uzun süre haber alamayan Gerda arkadaşını aramaya koyulmuş. Karlarla kaplı ormana doğru yürümüş. Ormanda arkadaşını ararken küçük bir kulübeye rastlamış. Kulübeye yaklaşınca kapıyı ihtiyar bir kadın açmış. Bu kadın oralarda yaptığı iyiliklerle tanınan bir büyücüymüş. Kıza ''Ne için geldiğini biliyorum yavrucuğum. Arkadaşın kayı arıyorsun. Bakalım bahçede duran karga arkadaşın yerini biliyor mu?'' diyerek gerdayı arka bahçeye götürmüş. Bahçede gerçekten de bir karga dalda bekliyormuş. Kargaya kayın nerede olduğunu sormuşlar. Karga da onlara Kayın nerede olduğunu ancak ormanda yaşayan küçük kız bilebilir demiş. Bunun üzerine Gerda yaşlı kadından izin isteyip yoluna devam etmiş. Ormanın derinliklerinde dolaşırken mini mini çok güzel bir kulübe görmüş. Kulübenin kapısı açılmış. İçeriden kara karganın bahsettiği küçük kız çıkmış. Gerda'ya ''Hoş geldin. Ben de senin gelmeni bekliyordum.'' demiş. Gerda'yı içeriye alıp ateşin başına oturtmuş ona getirdiği yiyeceklerden vermiş. Daha sonra birlikte uyumuşlar. Sabah olunca küçük kız Gerda'yı kulübenin yanındaki samanlığa götürmüş. İçeride güvercinlerle geyikler varmış. Güvercinler ötmeye başlamışlar. Küçük kız güvercinlerin dilinden anlıyormuş. Gerda'ya güvercinlerin ne demek istediğini anlatmış. Güvercinler kayık karlar geçişini kaçırdığını, onun şatosunda hapsettiğini oraya nasıl gidileceğini geyiklerin bildiğini söylüyorlar demiş. Bunun üzerine yola çıkmak için hazırlık yapmışlar. Geyikleri kızağa bağlamışlar. Gerda küçük kıza kendisine yardımda bulunduğu için çok teşekkür etmiş. Birbirlerine el sallamışlar. Gerda geyiklerin çektiği kızakla yola çıkmış. Günlerce yol almışlar. Dünyanın en kuzey ucuna bembeyaz kar üstünden başka hiçbir şeyin görülmediği diyarlara varmışlar. Sürekli lapa lapa kar yağmaktaymış. Geyikler bir süre daha gittikten sonra bembeyaz bir şatonun kapısının önünde durmuşlar. Gerda karlar kraliçesinin şatosuna geldiklerini anlamış. İçeriye girmiş. Şatonun içerisi de dışı gibi beyazmış. Gerda şatonun içerisine yürümeye başlamış. Bir yandan da kaya seslenmekteymiş. Şatoda kendi sesinden başkasının sesi yokmuş. Gerda buzdan bir kapı görmüş. Kapıyı açmış, içeriye bakmış. Odanın ortasında kayı bir şekilde bulunmuş. Sanki buzdan bir heykelcik gibiymiş. Gerda kayın ölmüş olduğunu zannederek başlamış ağlamaya. O kadar çok ağlamış ki gözünden akan yaşlar yere dökülmeye başlamış. O anda bir mucize gerçekleşmiş. Gerda'nın gözlerinden akan yaşlar dondurulmuş kayı eritmeye başlamış. Üzerini kaplayan buzların erimesiyle kay kendine gelip konuşmaya başlamış. Gerda seni gördüğüme çok sevindim demiş. Gerda da kayın ölmediğine çok sevinmiş. Kay karlar karosesinin yaşadığına ayrıldığını fakat her an geri gelebileceğini söylemiş. Hemen şatodan çıkıp geyiklerin çektiği kısa binmişler. Kuzey ülkesinden ayrılmış evlerine dönmüşler. Yaşadıkları bu heyecan verici serüveni ikisi de unutamıyormuş. Artık evlerinden fazla uzaklaşmamaya ve sadece büyük annenin masallarını dinlemeye karar vermişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu bir masalı yazana, biri okuyana, biz de siz değerli dinleyicilere. Masalımız burada bitmiş. Sevgili Ceyda Bötül arkadaşımıza bu güzel masalı bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyoruz ve sevgili ailesine sevgilerimizi gönderiyoruz. Sizler de beğendiğiniz masalları bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki masalımızda buluşmak dileğiyle hoşçakalın. İyi geceler, tatlı rüyalar.